Emre Abi Soruyor'a hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Robocan, bugünkü konumuz ne?
Konumuz Ne kadar Kızılcık Şerbeti fanısın? Toplam kırk soru var. Her soru için sekiz saniyen olacak. Her soru bir puan. Kaç puan aldığını yorumlarda yazmayı unutma. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sizi seviyoruz.
Metehan'ın biyolojik babası kimdir? Doğan'ın eski eşi kimdi? Kıvılcım'ın işini bırakmadan önceki işi neydi? Abdullah rolünde oynayan oyuncu kimdir? Pembe keşke diziye dönse diyorsan abone ol. Hangi karakterin bir sahnesi yayın yasağına neden oldu? Almanya'ya kim taşınmıştır? Doğa ve Fatih'in kızının adı nedir? Dizi hangi yıl ilk kez yayınlandı? yüz ikinci bölümde Firaz, Nursema'ya neden kızgındı? Sönmez'e moral vermek için Kıvılcım ve Ömer ne hediye eder? Doğa ve Fatih'in evliliğine yol açan olay nedir? Fatih karakterini kim canlandırmaktadır? Kıvılcım ve Ömer'in bebeğinin adı nedir? Pembe diziden nasıl ayrılmıştır?
Pembe karakterini kim öldürdü? Kıvılcım'ın küçük kızının adı nedir? Ömer'in bıçaklanma olayı kiminle bağlantılıdır? Mustafa ve Nilay'ın eve aldıkları kuzunun ismi neydi? Nursema'nın Amerika'da okuduğu bölümün adı neydi? Metehan'ın para avcısı sevgilisinin adı neydi? Pembe karakterini kim canlandırmıştır? Alev, Pembe'nin Zekeriya sofrasına ne ad vermiştir? Aşk bir görme kusurudur. Repliği kime aittir? Fatih, Doğa'nın gönlünü kazanmak için hangi hediyeyi almıştır? Mustafa ve Nilay ne alırken dolandırılmıştı? Pembe'nin Görkem'e aldığı bilekliği Görkem kime hediye etti? Doğa, Cemre'nin göbek bağını nereye gömdü? Doğa'nın üniversite eğitimi hangi alandadır? Ömer'in eski eşi kimdir? Dizide Mustafa karakterini kim canlandırmaktadır? Kıvılcım'ın müdürlük yaptığı okulun adı nedir?
Kıvılcım ve Ömer nerede evlendi? Nursema'yı hastaneden kim kurtardı? Nilay'ın yaptırdığı protez tırnakların rengi neydi? Alev'in Apo'ya hediye ettiği kitabın adı nedir? Doğan'ın eve getirdiği köpeğin adı nedir? Rüzgar'ın kanalının ismi nedir? Zülkar'ın evde büyü diye bulduğu şey neydi? Nursema karakterini kim canlandırmaktadır? Zorlu videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir.
Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.